Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane maçımı göstereceğim. Tekrarına bakacağız. Aktivite günlüğü. Şu izlediğim hemen. 6100 kupada sol ve sağ almadan direkt 3 taş çektim. Bu desteği golem destemle benim normal. Biraz ilerletiyorum arkadaşlar. Normal ilerle buradan. Soldan gece cadısını atmışım. Valkür geliyor soldan. Sağdan da buz büyüsüyle megamı durdurmak istiyor. Ve ben de Valkür'ünü durduruyorum. Ve daha sonrasında bakalım bir tık daha 10 saniye daha ilerletiyorum. Oraya Goblin kafası koydu. Ben gece cadımı almak için bir de yavru ejderha koydum. Zehir de attı. Ve ben tomruk attım. Şeyim dönsün diye. Ona vurmak için değil. Ama benim şu bu arada şeyim <laughs> emojiler kapalıydı. Emoji atıyormuş bir de kodumun malı. Gülüyor bir de. Ben tomruğu bilerek attım boşa. Golem dönsün diye. Kodumun malı. Oradan mezarlık atağı yapıyor. Yavru ejderhayla birlikte orayı durduruyorum. 1500'e kadar indirilmiş bizim kulemizi sağ taraftan. Çarpma ve Megadal kokusu durdurmuşum. Soldan da buz büyücüsünü koyuyor ve şimdi olayları seyredin. Sağdan Goblin kafesi, sola buz büyücüsünü kafasına yapıştırıyor. Yavru mini Pekka ve ana kuleye kasırgayla çekiyor. Allah'ım bu nasıl bir kasırga? Oradan şey atıyor. Neydi onun adı? Kartın adı. Varil atıyor. Daha sonra da olaylar devam ediyor. Burada 349'a kadar düşürüyorum ben onun kulesini. Ve sonra bekliyorum. Elimi çevirip alev topuyla alacağım. Alev topu çarpmayla birlikte alacağım. Sağdan yine atak yapıyor. Sağ kulemi alıyor. Mezarlık atağını. Sonra buz büyüsü sağı durdurmaya falan çalışıyor derken ben de alev topum var ama atmıyorum bile. Şey gelsin diye bekliyorum. Çarpmam dönsün diye bekliyorum. İkisini aynı anda kullanacağım. Belki 3 taş falan <laughs> belki alabilir. Şu an şey bozulmasın diye. Yani bu video çekeceğim böyle iyi bozulmasın diye ve 3 taşı da alıyorum. Alkış yapmış güzel. Böyle de işte böyle videoda 27 kupamız da gelmiş. 6100 kupada 3 <laughs> direkt ana taç alıyoruz ya. Böyle bir şeyim var ya. Arkadaşlar yine kupa kasma videosu gelecek. Bu arada ben bugün 6206 falan 6200 seviyesine kadar çıktım. Hatta 300'lere kadar falan girdim yerelde. Küresele bakmadım kaçta başlıyor falan. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.